Mükemmel. Molly çok güzel olmuş. Tadı bir harika. Anne, Molly'nin arkadaşı sayesinde her sene ben sürekli sütlaç yiyorum. O her kimse ona gerçekten gönülden teşekkür ediyorum. Anne, Molly'nin gizli arkadaşını hala tanımıyorum. İsmini bile bilmiyorum. Molly, ya bana onun ismini hiç söylemediysen en iyi arkadaşının doğum günü kutlu olsun.
Nandini. Onun adı Nandini Kunal.
Nandini.
Kunal, Nandini'yi tanıyor musun? Onunla tanıştın mı sen?
Molly'den Nandini ismini ilk kez bugün duydum. Onunla ne zaman tanışacağım? Ne oldu? Neden hepiniz bana bu şekilde bakıyorsunuz?
Hayır, sandım ki sen düşünmek için biraz izin istedin ve ben de düşündüm ki...
Düşünüyordum da bunca yıldır. Onun adını anmıyordu bile ama bugün birdenbire adını söyledi. Şaşırtıcı değil mi? Sonunda bugün adını öğrendim. Kim bilir belki biz de öyle yakın arkadaşlar oluruz ki Molly bizi kıskanır. Nandini, söylemeliyim ki Molly'nin benden esirgediği mutluluğu sayende yaşıyorum ben. Tatlılar için ayrıca teşekkür ederim. Sütlacı sadece senin doğum gününde ve yıl dönümümüzde yiyorum. Seni bu yüzden şimdiden sevdim.
Neler saçmalıyorsun böyle? Sus da ye.
Yiyorum zaten.
Hayır anne. Bırak Kunal konuşsun. O haklı. Bugün onun hayatına mutluluk getirdi. Kunal, bu da senin. Bunu da ye lütfen.
Vay, üçüncü bir tatlı. Kim getirdi peki?
Hastalarından biri gönderdi. Aslında onun annesinin de doğum günü bugünmüş.
Vay be, Ocak ayının ortasında üzerimize tatlı yağıyor desene. Harika, umarım gelmeye devam eder.
Bugün herhangi bir şekilde şekeri ya da diyetimi kafama takmayacağım. Bu çok iyi. Harika. Bu tatlı resmen Tanrı'nın bir lütfu. Çok seviyorum bunu. Mauli, hatırlıyor musun? Her sene mabede bunu yemek için giderdik. Hatırlasana, Ladu için deli olurdum. Sonunda bugün yiyebildim.
Kunal bu tatlının adını nereden biliyor ki? Her sene bundan yediğini söylüyor. Mabede kimle gidiyor ki? Pari ile mi? Demek ki mabedi hatırlıyor o.
Ama Kunal, annem de, büyük anne de, ben de hiçbir zaman mabede tatlı yemeye gitmemiştik ki. Sen başka biriyle gitmiş olmalısın.
Mauli, senin hafızana ne oldu böyle? Son zamanlarda her şeyi unutuyorsun. Anne, ona her gün bir avuç badem ver. <laughs> Sanırım onda kısa süreli hafıza kaybı var. <laughs>
Vay canına, Kunal mabede gittiğini hatırladı. Bu çok iyi haber Mauli.
Evet İshan ama Kunal sadece bu kadarını hatırlıyor. Ne zaman her şeyi hatırlayıp normale döneceğini bilmiyorum.
Merak etme Mauli, o iyi ellerde. Sen, annem ve büyük annem hep yanındasınız, öyle değil mi? Yavaş yavaş her şeyi hatırlayacaktır. Ve sonunda Kunal normale dönecek. Bu uzun sürmeyecek. Ve sonunda Mauli ile yalnız zaman geçirebileceğim. Değil mi? Her gün dilek diliyorum, biliyor musun? Sen dönene kadar yumurta, et ya da tatlı yemeyeceğim. Lütfen artık bana dön. Yoksa döndüğünde senden bana ilahi söylerken eşlik etmeni isteyeceğim. Anladın mı? <laughs>
İshan sen gerçekten de inanılmaz bir insansın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.